Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bomba bir video geliyor. Makyaj malzemelerimi tanıtıyorum. Benim makyaj malzemelerim biraz az ama olsun. Yine de olsun. Sizlerle beraber hadi makyaj malzemelerimizi tanıtalım. Hemen şu ayarını oturtayım. Bekleyin arkadaşlar. Okey, şahane. Ben şimdi deodoranttan başlayayım. Nivea'nın bir deodorantı aslında ama ben sticker'ını çıkarttım. Sticker'ı fazla sevmem. Daha güzel sticker da yapıştırabilirim yani, biliyorsunuz. Şimdi lip balmlarımdan başlayayım. Kendi yaptığım. Açayım şunları bir göstereyim. Bunu ben yaptım. Böyle içine zeyt ne yap ne kadar ne kattığımı söylemeyeceğim. Bir video gelecek öyle ilgili. Ama biraz uzun sürebilir gelmesi. Bunun içine far falan, boya falan katmadım. O yüzden doğal rengi bu. Ben yaptım. Allah'ım. Ee, bunu da ben yaptım ama içine simdi, boncuktu, fardı, oydu, buydu, şuydu. Süslemesi falan kattım anlaşılan. Bunlar da benim lip balm şeylerim, dudak nemlendiricilerim. Bunlar hiç parlatmıyor ama aşırı derecede iyi nemlendiriyor. Nemlendiriyor yani. Göstereyim size bunları. Çok güzeller. Bayılıyorum yani. Hemen kapaklarını geri takayım. Evet arkadaşlar, bir şeyleri düşürmeden koyabilirsem. Çok karışık burası. Şimdi ben şunları e, sürmeyi falan geçeyim. Bir iki sürmeyi beraber göstereceğim. Çünkü sürmeler o kadar fazla güzel değil. Yani ucuz olduğu için alıyorum aslında. Bakın bunlar sürme. Ama şu baştaki siyah var ya, o e, dudak kaleminin yani lip pencil olarak geçiyormuş ama ben asla lip pencil olarak kullanmıyorum. Çünkü siyah bir dudağınız olmasını kimse hayal etmez. Ama bu güzel açık koyu kahverengi bir lip pencil Emily markasından. Diğerlerinin markasını okumadım. Bu da güzel bir kaş kalemi. Bunun markası neymiş? Bunun markası e, göz, göremedim ama burada yazıyor ama ben okuyamıyorum cidden maalesef. Yani bazıları okuyor, okumayacağım, marka vermeyeceğim diyor. Onun sayesinde okuyamıyor cidden. Ama okuyamamak ayıp değil bence arkadaşlar yani. Bir insan da değişik değişik şey markaları bilmeyebilir. Hemen şimdi size ben ojelerimi tanıtayım. Oje. Bakın bu stickerları, ojelerimi ben Şok'tan alıyorum. Bim'den, A yüz bir'den falan alıyorum. Bu stickerları da Şok'ta LOL sakızını bilirsiniz. LOL sakızı.
LOL sakızından çekiyor ve ben LOL sakızını çok seviyorum. Aroması falan da güzel. Bunu biraz batırdım. Ama olsun, yine de severim. Bu da şeffaf parlatıcı. Buna da LOL sakızından koydum. Çok güzel, cidden bayılıyorum. Görün siz görün. Bayıldım. Evet, şimdi sıra geldi şu ikisine bayılıyorum. O yüzden onları en son günler göstereceğim. En son en bomba şey, en güzel şey. Bu arada arkadaşlar sorarsanız, merak ederseniz diye düşünüyorum. Bu ojeleri mesela şu pembe oje bir yere döküldü diyelim. Neyle temizleyeceğiz? Tahtaysa, böyle katı bir madde ise mutfak teli çok işe yarıyor. Hemen eski haline getiriyor. Çok işe yarıyor cidden arkadaşlar. Size şiddetle tavsiye ederim. Şimdi With Love'larımı göstereceğim. Bunu tırtıkladım. Şimdi With Love sevgilerle kale. Bunlar sevgililer gününde almıştım. Cidden çok güzeller. Sevgililer gününde bazı ürünler cidden çok ucuz oluyor. O yüzden çoğunlukla ben sevgililer gününde alıyorum. Bu güzel bir ayna. Maalesef burası kırıldı. Size kendimi göstereyim. Merhaba arkadaşlar. Maalesef fazla gösteremiyorsunuz. Çünkü yer kısıtlılığı var bende. Şimdi size Chanel'dan bir parfüm göstereyim. Bayılıyorum ben bu parfüme. Cidden çok güzel koku veriyor. Tavsiye ederim. Hep de şiddetle tavsiye ederim. Şimdi bu şahane ojeyi göstereyim hemen. Pretty Bim ojeleri şunlar. Bir de şu pembe var ya, o da şok ojesi. Bu da Golden Rose'tan. Bu, bu arada arkadaşlar ben markasını veremiyorum diyor neden ya? Ah pardon ya, çok özür dilerim. Bu da Golden Rose'muş. Bak öğrendim. Bilmemek ayıp değildir, öğrenmemek ayıptır. Bakın çok güzel bir ruj. Şimdi size hemen tanıtacağım ojem ruj. Ve bu benim far fırçam. Şimdi hemen far paletim Summertime, yaz zamanı ve Eye Contour Palet, göz kontür paletiymiş. Bunu yirmi beş T L almıştım. Üzerinde de yazıyor. Bakın şahane renkler. Ne, ne yaparsanız ne ederseniz hepsi var. Cidden muazzam far paletim. Evet arkadaşlar, ben videomu burada sonlandırıyorum. Videolarıma like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.